Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda onuncu sınıf soru bankamızın yirmi üç ve yirmi dördüncü sayfalarında bulunan binom testini çözeceğiz. Birinci sorumuzda x artı y'nin yedinci kuvvetinin açılımında kaç tane terim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz, bakın bu tarz bir açılımda oluşan terim sayısı şu tepedeki kuvvetin bir fazlası kadardır. Öyleyse yedi artı bir eşittir sekiz tane terim oluşacak. Cevap bu yüzden C şıkkı. İkinci soruda verilen açılımın katsayılar toplamı sorulmuş. Arkadaşlar katsayılar toplamı sorulduğunda bu tarz sorularda bilinmeyenlerin yerlerine bir yazıp işlemi sonuçlandırmanız yeterli. beş çarpı bir eksi üç çarpı bir bunun sekizinci kuvveti, bu da eşittir iki üzeri sekiz, o da eşittir iki yüz elli altı olacak. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda yukarıda verilen Pascal üçgeninde onuncu satırdaki katsayıların toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada birinci satır, burada ikinci, üçüncü, bu şekilde devam etmiş. Şimdi bu satırda verilen elemanların toplamını aldığımızda kaç bulduğumuzu bir kontrol edelim. İlk satırda bir bulmuşuz. İkinci satırda bir artı birden iki olacak. Üçüncü satırda bir, iki ve biri toplarsak dört. Bir sonraki satırda bir, üç, üç, biri toplarsak sekiz. Bir sonrakini de hatta toplayalım. on, on dört, on altı yapıyor. Şimdi bu elemanların nasıl ilerlediğine dikkat edelim. Dikkat ederseniz hepsi ikinin kuvvetleri biçiminde. Mesela ilk baştaki bir, iki üzeri sıfır. Bir sonraki iki üzeri bir. Bir sonraki iki üzeri iki. iki üzeri üç, iki üzeri dört. Yani bulunduğu satır numaralarının bir eksiği iki sayısının kuvveti olarak yazılmış. birin bir eksiği sıfır, iki üzeri sıfır. ikinin bir eksiği bir, iki üzeri bir. üçün bir eksiği iki, iki üzeri iki. Bakın böyle devam etmiş. O zaman ben onuncu satırdaki katsayılar toplamını bulmak istiyorsam bunun e, bu satırdaki elemanlarının toplamı iki üzeri dokuz biçiminde olması lazım. Bu da beş yüz on iki olacak. Yani cevap D şıkkı. Dördüncü soruda verilen açılımın baştan üçüncü teriminin katsayısı sorulmuş. Arkadaşlar binom açılımında baştan R artı birinci terim dediği zaman bunu şöyle açıyorduk. Tepesi n olduğunu düşünelim. N'in R'li kombinasyonları çarpı ilk terimin üzerine n ile R arasındaki fark çarpı ikinci terimin üzerine R sayısının kendisi. Bu şekilde binom açılımımızı uyguluyoruz. Öyleyse baştan üçüncü terimin katsayısı deyince R artı biri üç olarak alıp R sayısını iki şeklinde bu açılıma yerleştirmemiz lazım.
N diye söylediğimiz sayı tepedeki kuvvet yani üç. O zaman üçün ikili kombinasyonları çarpı ilk terimimiz iki x. Bunun üzerine üç ile iki arasındaki fark bir. Çarpı ikinci terimimiz eksi üç y. Bakın burada üç y'yi alırken eksi üç y biçiminde alırsanız işaretle ilgili de bir problem yaşamamış olursunuz. Yani katsayısı artı mı çıkacak, eksi mi çıkacak, bunu da buradan anlamış olursunuz kolayca. Eksi üç y üzerine iki sayısını yazıyorum. Böylece eksinin çift kuvvetinden katsayının artı olacağını da anlamış oluyoruz. Şimdi toparlayalım. üçün ikili kombinasyonu üç, iki x'in birinci kuvveti iki. Bu arada x'i ve y'yi hesaplamayacağım çünkü sadece katsayıyı sormuş. Sadece sayılarla ilgileniyorum. iki üzeri bir iki. Eksi üçün karesinden de dokuz. E bunu da çarparsak altı kere dokuz eşittir elli dört. Cevap E şıkkı olacak. Beşinci soruda verilen açılımın sondan ikinci teriminin katsayısı sorulmuş. Arkadaşlar tepedeki kuvvet altı olduğuna göre burada altı artı bir eşittir yedi tane terim var. Şimdi sondan dediği zaman taktiğimiz şuydu. Bu yedi tane terimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye açtığımızı düşünelim. Soldan sağa doğru. E, o zaman sondan ikinci deyince bakın bir, iki. Sondan ikinci dediği şey aslında baştan altıncı terim oluyormuş. Genelde açarken baştan R artı birinci diyerek açmaya alıştığımız için sondan dediklerini baştana göre açmak daha kolayımıza gelecek. O zaman baştan altıncı terim dediğinde e, bunu da R artı bir diye ifade ediyorduk. Hatırlayın az önce vurgulamıştık. Baştan R artı birinci terim altı ise R'yi burada beş alarak binom açılımımızı uygulayacağız. Şimdi N dediğimiz kuvvet altı. O zaman altının beşli kombinasyonları çarpı iki x'in üzerine altı ile beş arasındaki fark çarpı eksi y'nin üzerine de alttaki kuvvet beş. E burada da yine katsayı sorulduğu için x ve y'lerle uğraşmayacağız. Sadece sayılarla uğraşıyoruz. altının beşli kombinasyonu altının birlisine, o da altıya eşit. iki üzeri bir iki. Eksinin tek kuvvetleri de eksi bir. E çarparsak cevap eksi on iki olacak, B şıkkı. Altıncı soruda verilen açılımın sabit terimi kaçtır? Arkadaşlar sabit terimi bulmak için normal koşullarda x gördüğümüz yere sıfır yazmamız gerekir. Ancak burada x'in yerine sıfır yazdığımızda bir bölü sıfır gibi bir tanımsızlık meydana gelecek. O zaman burada sıfır yazamıyoruz. Peki bu tür durumlarda bu sabit terimin ne olduğunu nasıl anlarsınız? Yine baştan r artı birinci terim sabit terim olsun diye düşünerek başlayabilirsiniz. Baştan r artı birinci terim. E bunun en son bir kısa yolunu da söyleyeceğim bu arada. Baştan r artı birinci terimse eğer o zaman bunu biz sekizin r'li kombinasyonları çarpı x üzeri sekiz eksi r çarpı bir bölü x üzeri r. Şimdi bunun sabit terim olabilmesi için x'li bir terimin kalmaması lazım. X'in yok olması lazım. O zaman x'in kuvvetinin sıfır olması gerekir ki x'li terim yok olsun.
Peki x'lerin kuvvetlerine bakalım öyleyse. Bakın şurada x'in üzerinde sekiz eksi r var. Burada x'in üzerinde eksi r var. bir bölü x olduğu için onu x üzeri eksi bir gibi düşünüp x üzeri eksi r şeklinde yazabilirim. O zaman şurada x'lerin üzerinde sekiz eksi r, bir de eksi r şuradan gelecek. Bu toplamda sıfıra eşit olmalı x'in kuvveti. Bakın soldaki x'in kuvveti sağdaki x'in kuvvetine eşit olacak. Yani soldaki x'in kuvvetinin sıfır olması lazım. E bunun için r eşittir dört olmalı. Şimdi bu terimin ne olduğunu bulmak için bu r eşittir dördü getirip az önce açtığımız o binom açılımında yerine koyacağız. sekizin dörtlü kombinasyonu. Şurada e, sabit terim geldiğini daha net görmeniz için yazıyorum yerine. sekiz, e, x üzeri sekiz eksi dörtten dört çarpı bir bölü x üzeri dört. E buradan x üzeri dörtler gidecek. Gerçekten x'li terim kalmadığı için bu sabit terim olacak. sekizin dörtlüsü sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş. sekizden geriye dört tane sayı çarpmak demekti. Bölü dörtten bire kadar çarpalım. dört çarpı iki sekizi sadeleştirecek. üç ile de altıyı sadeleştirirsek iki çarpı beş çarpı yediden cevap yetmiş olmalı. Yani B şıkkı. En sonunda burada arkadaşlar kısa yol olarak şunu da ifade edelim. Bu tür sorularda x'in kuvveti hem burada bir hem de burada bir. Biri, biri e, pay kısmında, diğeri payda kısmında. Bu tür ifadelerde sabit terimi bulmak için direkt olarak ortanca terimi almanız yeterli olur. E, kuvvet sekiz olduğu için ortanca terimde bunun yarısı olan dörtlü kombinasyonlarda geçerli olacak. Yani bu tip bir soru gördüğünüzde sabit terimi bulmak için hemen sekizin dörtlü kombinasyonu diyerek açılımı yaparsanız kolaylıkla sabit terimi bulursunuz. Yedinci soruda verilen ifadenin değeri kaçtır? Binom soruları için zorlanılan bir soru tarzı ama aslında düşünüldüğü kadar da zor bir soru tarzı değil. Burada arkadaşlar açılımı yaparken e, belirli periyotlarda düzenli artmalar, azalmalar, bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi nasıl ilerlemiş? Dikkat edelim. dokuz üzeri on, dokuz üzeri dokuz, dokuz üzeri sekiz, yani dokuzların kuvvetleri ondan başlamak şartıyla birer birer azalmış. E, o zaman bu bir binom açılımıdır. Çünkü e, x'in azalan kuvvetlerine göre diyorduk bakın. Burada dokuzun azalan kuvvetlerine göre düzenlenmiş. E, o zaman dokuz birinci terimimiz olacak. Tepesindeki kuvvet on olmalı. Çünkü onuncu kuvvetiyle başlamış. E, terimlere dikkat ederseniz bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde ilerlemiş. Öyleyse dokuzun yanında bir eksi olmalı. Şimdi ikinci terimin ne olduğuna karar vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar e, ilk terimimiz dokuz üssü on, bu zaten çok kolay görülebilir. Ama ikinci terimimizden yararlanırsak, şundan yararlanırsak dokuzun yanına ne gelmesi gerektiğini kolaylıkla buluruz. Çünkü bu ikinci terimi açarken şunu yapıyoruz bakın, onun birli kombinasyonu. Çünkü baştan ikinci terim olduğu için r artı bir eşittir iki ise r'yi bir düşünerek binom açılımını uygulayacağız. Buradan onun birli kombinasyonu çarpı dokuzun üzerine on eksi bir dokuz çarpı ikinci terimi bilmiyorum, eksi a diyelim. Bunun üzerine de bir.
Şimdi toparladığımda e, dokuz üzeri dokuzun zaten burada olduğunu görüyorum. E, onun birlisi de on. O zaman bu eksi a'nın birinci kuvveti eksi a olacak ve bunun sonucunda çıkması gereken şey eksi yirmi olmalıymış. Eksi yirmi. Eksi ile eksiyi sadeleştirelim. E buradan a eşittir iki olmak zorunda. Şimdi a'nın yerine ikiyi koyarsak bakalım gerçekten sağlamasını yapalım, doğru yaptık mı diye. E, onun sıfırlı kombinasyonuyla başlıyorduk binoma. Çarpı dokuz üzeri on eksi sıfırdan on çarpı eksi iki üzeri sıfır. Devamını yazalım hadi. Artı onun birli kombinasyonu çarpı dokuz üzeri dokuz çarpı eksi iki üzeri bir. E, nokta nokta devam edeceğiz. En son terime bakalım. Son terimde e, onun onlu kombinasyonları çarpı dokuz üzeri sıfır ve eksi iki üzeri on gelmeli. Eksi ikinin onuncu kuvveti arkadaşlar bin yirmi dörttür. dokuz üzeri sıfır bir, onun onlusu da bir. Yani bu işlem e, doğru oldu. Sağlamasını yapmış olduk. E, peki bu durumda bu ifadenin sonucu ne? E, dokuz eksi ikinin onuncu kuvveti. dokuz eksi iki yedi yaptığına göre cevap da yedi üssü on olmalı. sekizinci soruda verilen açılımda P A B C toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar iki x eksi üç y'nin dokuzuncu kuvvetinde bir binom açılımı uygulanmış. Bakın bu terimde sağ tarafta verilen terimde bir ipucu yakalamamız lazım. Tamam, dokuzun bir binomunu açacağız bir terime göre ama P'lisi demiş. Bunu anlayamıyoruz buradan. ikinin üzeri belli değil, üçün üzeri, x'in üzeri belli değil. Sadece belli olan y'nin üzeri var. Y üzeri beş. Bakın y de burada ikinci terimin bir parçası. Şimdi y'nin üzerine beş gelebilmesi için o ikinci terimi olan eksi üç y'nin üzerinde beş olması lazım ki y üzeri beş diye bir şey çıkabilsin. O zaman ilk terimin üzerine yani iki x'in üstüne dört koymak zorundayım. Çünkü bu iki x'in üzerine gelen de eksi üç y'nin üzerine gelenin toplamının tepedeki kuvveti vermesi zorunluluğu var. Bu nedenle dokuzdan beşi çıkarırsam iki x'in üzerine dört gelmeli. E şimdi n dediğimiz sayı dokuz. Bu dokuzun bir şeyli kombinasyonu olmalı. E o da neydi? Bakın şurası beş olduğuna göre burası da dört olarak verilmiş. O zaman bu dokuzun beşli kombinasyonu olmalı ki bu denklem sağlansın. E bu durumda değerli arkadaşlar dokuzun beşlisi dediği için dokuzun hemen altında bulunan P sayısının beş olması lazım. E ikinin üzerinde A var. Bakın ikinin üzerine dört geliyor. E o zaman A eşittir dört olmalı. Diğer yandan üçün üzerine B gelmiş. Burada üçün üzerine beş geldiği için B değeri beş olacak. Son olarak x'in üzerine C gelmiş. Buradan da x'in üstüne dört geldiğini görebiliyorum. X eşittir dört. Bizden bunların toplamları istenmiş. Bu da on sekiz yapar. Cevap A şıkkı olmalı. Bu arada bu eksinin zaten katsayıdaki eksiden karşılandığını da görebiliyoruz. Yani onu ekstra hesaba katmayı gerektiren bir durum oluşmuyor. Dokuzuncu sorunun benzerini yine az önce çözmüştük. Bakın bir e, belirli bir sıralama, belirli bir dizi yakalamamız lazım. Terimler arasındaki üslerin azalma biçimine göre yakalayacağız. Bu nasıl ilerlemiş? yedi üzeri altı, yedi üzeri beş, yedi üzeri dört, Bu şekilde e, yedilerin kuvvetleri birer azalarak devam etmiş. Burada da bu arada otuz beş var. otuz beş yedi çarpı beş üzerinde üç olduğu için yedi üzeri üç de var. yedi üzeri iki. Yine e, şurada da yedi üzeri bir var. Bakın kırk iki sayısı yedi çarpı altı olarak ayırırsanız yedinin üzerinde bir var. E, son terim zaten yedi üssü sıfır bir çarpanıdır. Dolayısıyla bu da sağlıyor. E, şimdi yedinin kuvvetleri altıdan başlamak şartıyla birer azaldığına göre bu yedili bir şeyin tepesinin de altı olduğu bir binom açılımıdır. E, terimler bir artı bir eksi bir artı bir eksi gittiğine göre arada eksi olmak zorunda. Şimdi ikinci terimden yararlanarak o ikinci ifadenin ne olduğunu bulmaya çalışacağım. yedinin üzerine beş gelmiş. E, bu nasıl açılır? altının birli kombinasyonu, çünkü baştan ikinci terim bakın burası. Baştan ikinci terim deyince R artı bir eşittir ikiden R bir oldu. Bu yüzden altının birlisine göre binom açılımını uyguluyorum. altının birlisi çarpı ilk terimin üzerine aradaki fark olan beş çarpı ikinci terimimiz a diyelim. Bu arada eksi a diye koymuyorum bakın. Çünkü eksinin zaten katsayıdan sağlanacağını biliyorum. O yüzden sadece a diye yazıyorum. Üzerine de biri koyuyorum. Ve bunun sonucunda çıkması gereken şey otuz çarpı yedi üssü beş olmalı. yedi üssü beş zaten yedi üssü beşi karşılıyor. altının birlisi altı, üzerinde bir var. Bu çarpımın otuz çıkabilmesi için a'nın da beş olması lazım. E bunu yerine yazalım o zaman. yedi eksi beşin altıncı kuvvetini soru bize sormuş. yedi eksi beş iki, iki üzeri altı da altmış dörde eşit. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. onuncu soruda verilen açılımda A P K toplamının en az kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar dokuzuncu kuvvet açılımı yapılmış. Hemen verilen o terimin içerisinde bir ipucu yakalıyorum. Aa, bakın burada y üzeri sekiz var. İpucunu buradan yakaladık. Y'nin üzerinde sekiz olmalı. Yani ikinci terimimiz olan eksi üç y karenin üssünün toplamda y üzeri sekiz çıkması için kaç olması lazım? Bakın şuna bir dört koyarsanız dört çarpı ikiden sekizi bulursunuz. Peki ikinci terimim bu. Şimdi ilk terimimi yazalım. X küp üzeri. Bunun üzerine ne gelmeli? Hatırlayınız, tepedekinin dokuz olduğunu biliyorsam bu dört ise o zaman diğeri beş olmalı ki beş artı dört dokuz yapabilsin. Peki bu da bu şekilde ise e, tepedeki kuvvet dokuz ise dokuzun bir şeyli kombinasyonlarını alacağım. O y'linin tepesinde dört olduğu için dokuzun dörtlü kombinasyonu şeklinde bir binomla başlamamız lazım. Şimdi bunların açılımlarını bir yapalım. dokuzun dörtlü kombinasyonu dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir çarpı x üssü üç kere beş on beş çarpı eksilerin çift kuvvetleri artı olduğu için eksi kaybolacak. üç üssü dört çarpı y üssü sekiz. Şimdi bize verilenle sorulan arasında bir denkliği kurgulayacağız. Bir kere dört çarpı ikiden sekiz gitsin. Şu üçü de bir sadeleştirelim. iki. E, dokuz çarpı iki çarpı yedi var bakın burada. Hemen peşin peşin çarpmıyorum.
Çünkü dikkat ederseniz e, toplamın en küçük değeri sorulmuş. Hadi y üzeri sekiz, y üzeri sekizi karşılayacak. E, x üzeri on beşte mecburen x üzeri k'yı karşılayacak. K on beş olmak zorunda. Buraya kadar tamam. Ama şimdi ben burada a sayısını dokuz çarpı iki çarpı yedi olarak düşünürsem a'yı çok büyük bir sayı bulmuş olurum. Onun yerine ne yapalım? Bakın onun yerine üç üzeri p'yi gördüğüm için üç içeren çarpanları bu üçün kuvvetini atalım. Mesela dokuz üçün karesi demek. O zaman dokuzu burada kullanmak yerine üç üzerine kullanalım. Şimdi bir üç üssü dört var. Bir üç üssü iki de buradan şu ikisini çarparsam üç üssü altı yapar. Öyleyse üçün kuvveti olan p sayısını altı olarak düşünebilirim. E bu durumda x'in x üzeri on beşin katsayısında bulunan iki çarpı yedi yani on dörtte a sayısını verir. Bu daha küçük bir sonuç olur bakın. A on dört, P altı, K da on beş. Toplayalım. yirmi artı on beşten otuz beş çok daha küçük bir sayı olur. Diğer türlüsünün çok daha büyük çıkacağını görebilirsiniz. on birinci soruda verilen açılımdaki ortadaki terim sorulmuş. Arkadaşlar ortanca terim sorulduğunda hemen şu tepedeki kuvvetin yarısı ile ilgili terim açılımını kullanın. Tepedeki kuvvet sekiz, sekizin yarısı dört. Hemen sekizin dörtlüsünü ilgilendiren bu binom açılımındaki terimi kullanın. sekizin dörtlüsü çarpı ilk terimimiz iki x, üzerine aradaki fark dört çarpı ikinci terimimiz bir bölü x, bunun da üzerine alttaki kuvvet dört. Şimdi bunu yazdığımızda ortanca terimi bulmuş olacağız. sekizin dörtlüsü sekiz, yedi, altı, beş bölü dört, üç, iki, bir bu çarpım. Çarpı iki üssü dört on altı e, çarpı x üssü dört çarpı bir bölü x üssü dört. Buradan x üssü dörtler gitti. Farkındaysanız ortadaki terimin katsayısı dememiş, ortadaki terim demiş ve hiç şıklarda x'li bir ifade yok. Çünkü gerçekten ortadaki terim tam olarak sabit terimmiş arkadaşlar. O yüzden x'li bir şey kalmıyor. Sadeleştirelim. dört çarpı ikiden sekiz, üç ile de altıyı sadeleştiriyorum iki, iki çarpı beş on çarpı yedi yetmiş, yetmiş ile de on altıyı çarparsak cevap bin yüz yirmi olur. Cevap bu yüzden E şıkkı olmalı. on ikinci soruda verilen açılımda x küplü terimin katsayısı kaçtır? Şimdi aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Üçlü terimlerin binom açılımlarını öğrenmedik ki. Evet haklısınız ama zaten burada üçlü terim olarak düşünmenizi istememiş. Dikkat ederseniz x kare artı iki x artı bir var. E bu nedir? Bu x artı birin karesidir. E onun da üzerinde bir tane dört var. Toparlayalım bu ifadeyi. X artı birin sekizinci kuvveti. Benden istenen ne? X küplü terimin katsayısı. Yani siz burada öyle bir binom, binom açılımı kullanın ki x'in üzerinde üç kalsın. E bunun olması için şöyle sekizin bir şeylisi, o bir şeye birazdan koyacağım. İlk terim x, e o zaman bu x'in üzerine mecburen üç gelmeli ki x küplü terim açığa çıksın. E şimdi bunun üzerinde üç varsa birin üzerinde beş olmalı ki beş ile üçün toplamı o sekiz sayısını verebilsin.
E birin tepesinde beş olması sekizin de beşli kombinasyonunu açmak demek. O bir şey dediğimiz yer beş oldu bakın. Gerçekten sekizin beşlisi çarpı x üzeri sekiz ile beş arasındaki fark üç çarpı bir üzeri beş dediğimizde x küplü terimi bulmuş oluyoruz. E sekizin beşli kombinasyonu sekizin üçlüsüne eşit. Bu da sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç, iki, bir çarpı x küp. bir üzeri beş zaten bir olacak. üç çarpı iki altıyı sadeleştirir. Buradan elli altı çarpı x küp katsayıyı sorduğu için cevap elli altı olacak. on üçüncü soruda verilen açılımın x üzeri on altılı teriminin katsayısını sormuş. Arkadaşlar burada bakın az önceki kadar kolay değil hemen görebilmek. Çünkü orada bir bir vardı. X'in üzerine direkt üç gelmesi gerektiğini hemen bir önceki soruda anlamıştık. Ama burada bunu hemen anlayamayız. İşte hemen anlayamadığımız sorularda bizden istenen terimin baştan R artı birinci terim olduğunu kabul edelim. Böyle olsun. Bizden istenen o x üzeri on altılı terim baştan r artı birinci terim olsun. O zaman bunun binom açılımını hemen kullanabilirim. beşin r'li kombinasyonları çarpı x üssü dördün beş eksi r inci kuvveti çarpı eksi x karenin r inci kuvveti. İşte bunun sonucunda biz nokta nokta x üzeri on altı diye bir şey bulacağız. X'in kuvveti on altı olmalı. Şimdi baktığınızda eşitliğin sol tarafında x'in kuvvetini ilgilendiren şeyler şuralar ve şuralar. E bunu da x'in kuvveti olan on altıya eşitlemem lazım. E bu dört ile beş eksi r üstün üstünden çarpılırsa yirmi eksi dört r. Diğer taraftan iki çarpı r var. Üslü sayılarda çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanır ve bu durumda on altıyı eşitleriz. E, eksi dört r artı iki r'den eksi iki r. Diğer tarafa atalım iki r. on altıyı sola atalım dört. iki r dörde eşitse r buradan iki çıkacak. Şimdi bu ikiyi getirip yerine yazarsak artık o katsayının da ne olduğunu bulabiliriz. Hemen yazalım. beşin ikili kombinasyonu var. Çarpı. Şimdi bunun artık devamını sadece işaret için yapmak yeterli olur. Çünkü katsayı anlamında başka bir sayı gelmez. Hatta yazıp görelim. X üssü dört, bunun üstünde beş eksi ikiden üç çarpı eksi x kare üssü iki. Hatta buradan bakın eksinin karesi direkt artı olduğu için hiç burayı e, kontrol etmemize gerek yok. Yine buradan bir katsayı gelmeyecek. Sadece beşin ikilisi var. Bu da on sayısına eşit. Cevap E şıkkı olacak. on dördüncü sorumuzda yukarıda A noktasından labirente giren fare aşağıdaki peynirlere toplam kaç farklı yoldan ulaşabilir? Sevgili arkadaşlar burada bakın şöyle düşünün. Bu farenin şuraya kaç farklı şekilde gelebilmesi mümkün? Bir şekilde gelebilir. Peki farenin şu çizgiyle gösterdiğim bölüme gelmesi kaç farklı şekilde mümkün olabilir? E, bir buraya gelebilir, bir de buraya gelebilir. Bu iki farklı şekilde olabiliyor. Peki bir alt satırdaki köşeleri baz alırsam kaç farklı şekilde gelebilir? Şimdi şuraya gelebilir. Buraya gelmesi için dümdüz ilerlemesi lazım. Bir. Şuraya gelebilmesi için bakın şöyle bir yol alabilir.
İkinci yol. Şöyle bir yol alabilir. Üçüncü yol ve buraya gelebilir. Üçüncü, dördüncü yol. Bakın buraya bir, buraya iki farklı yolla, buraya bir farklı yolla geldi. Toplamda dört yol oldu. Şimdi kullandığı yolları da yazalım. En başta bir yol, sonra bire bir yol, sonra bir, iki, bir yol. E buraya yine bir yolla gelecek dümdüz gelmesi için. Şuraya kaç farklı gelebilir? E buraya bir yolla, buraya iki yolla geldiğine göre bunların toplamı kadar. Yani üç yolla buraya gelebilir. Aynı mantıkla iki artı birden üç yol ve bir yol. E şimdi buradaki terimler dikkatinizi çekmiştir. Pascal üçgenindeki açılımın aynısı var. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir. O zaman bunu sırayla devam ettirirseniz bir, dört, altı, dört, bir. Ama tabii ki en alt satıra kadar böyle devam etmeyeceğim. Çünkü ben aslında en alt satırda oluşacak olan sayıların toplamlarını merak ediyorum. E burada satırda oluşan elemanların toplamlarını da binomdaki o alt küme mantığından hesaplayabiliyorduk. Az önce bu testte bir örnek üzerinde yine bunu yapmıştık. Peki bulunan elemanların toplamlarını nasıl hesaplarız? Bakın buradaki elemanların toplamı bir, iki üssü sıfır. Bir sonraki iki yapıyor toplamları. Bu da iki üssü bir. Bir sonraki toplamları dört yapar. Gerçekten iki üssü iki. Yani bulunan çizgi sayısının, bakın birinci çizgide sıfırıncı kuvvet, ikinci çizgide birinci kuvvet, üçüncü çizgide ikinci kuvvet. O zaman en altta oluşacak olan çizginin kaçıncı çizgi olduysa eğer bir eksiğini alıp bunu da iki üzerine yazıp buradakilerin toplamını hesaplayabilirim. Şimdi bir, iki, üç, bakın şuradaki dördüncü olacak. Bu beşinci çizgimiz olacak. Burası altıncı ve şurası yedinci ve en sonda ulaşmamız gereken bölmede sekizinci satırımız. O zaman sekizinci satırdaki elemanların toplamı iki üzeri sekiz eksi birden yedi, iki üzeri yedi de yüz yirmi sekiz yapacak, cevap B şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.